Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ama ölürsem video biter oynuyoruz. Hemen arkadaşlar ölmeden şöyle şuradan çıkalım. Çık. Tilki merhaba. Hemen. Hemen şuradan gidelim. Şuradan koş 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 koş. Amacımız demir bulmak arkadaşlar. Demir ölmeden hani, hani bulabilirsek tamamdır. Ama öldüğümüz zaman demiri bulamadığımız zaman olmaz. O zaman şuradan eşyaları toplayalım. Envanterimizde kalsın elimizde şimdilik. Ya şuna bak. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Sabah mı gündüz mü onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan şey. Ama önce sabah, çünkü etrafta zombi iskelet yok. Yani demek ki sabah. Niye çıkamadım bakın. Şöyle. Hop. Maden gibi bir yer bulmamız lazım. Maden de yok yani şu an burada. Bunlar zombi. Bana da ölüsü arkadaşlar yani şimdi ölüsü öldürelim. Bunu da öldürdük. Şu an sabah olması lazım çünkü zombi yok arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Hemen şuradan çıkalım. Çıktık mı? Hmm. Galiba biz demir de bulamayacağız. Taş yani e, şey yok, taş yok. Hmm. Ha, ev var arkadaşlar burada. Ev kimin evi? Daha yeni görüyorum. Ben yapmadım arkadaşlar. Eşyalar da var burada. Ha arkadaşlar benim eski şeyim, eski evim. Daha yeni hatırladım arkadaşlar. Benim eski evim. Bakın şöyle, benim eski evim bu. Bir sürü kılıncım vardı. Dur hemen ne yapalım.
Hı. Taş da kalacak. Bu da kalacak. Bu da kalacak. Meşalemiz kalsın arkadaşlar. Ben daha yeni hat hat hatırladım arkadaşlar. Yani crafting table'ımız da kalsın. Şöyle. Yok yok. Evet, taş da kalsın. Tamamdır arkadaşlar. Eski evimi buldum. Ama güzel yapmışlar burada. Koyun var. Koyuna da ihtiyacımız yok. Sen beni... Tamamdır. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Yemek yer misin yemek? Tamam. Öldür bunu. Koş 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 koş. Öldür öldür öldür. Koş öldür. Koş koş koş. Öldür onu. Aferin sana. Aferin sana. Yatak daha yapamayız. Ya, yatalım edelim. Bunu alacağız. Bunun yerine bunu seni koyacağız ve bunu oraya koyacağız. Evet. Yani bu benim eski evim kalsın burada arkadaşlar. Aha burada ma maden bulduk. Hemen inşallah bir demir buluruz. Hadi. Var mı demir? Benim köpeğim geliyor mu arkamdan? Gelsin. Demir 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 var mı demir orada? Hop merhaba. Bana saldırayım deme. Mesela köpeğim seni öldürecek burada. O demir mi? Demir değilmiş. Hemen buradaki ışığımızı alalım. Arkadaşlar. Mumumuzda son iki tane varmış zaten. Gel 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 köpekçik buraya gel. Tamamdır. Şimdi bu mumu alalım. Şuraya koyalım. Taşı kıralım. Şu mumumuzu alalım arkadaşlar. Ve atlıyoruz. Ve hala yok. Şöyle aşağılara doğru gidelim. Demir mi o? Demir değil. Hayır hayır hayır. Öldük. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.